Is the music.
İlaçlar
<laughs> Çok iyi ya.
Yalnız şu çizmelerimi giysem ne yapsam? <laughs>
Oğlum Meral çok iyi yapıyor seni ya. <laughs> Vallahi çok iyi.
Harbi mi?
Ben antibiyotik
Gofretim deme.
yürürken bile zorlanıyorum.
Ya Bahadır oğlum vallahi çok iyi yapıyor, baksana bir ya. Aynı yani. Şu an aynı.
Harun, aslanım hadi.
He? Okumamız lazım. Söylemeyelim buradan.
Moruk, moruk.
Şimdi kim yapmıştı? Çok iyi. Çok iyi yapmış. Çok iyi yapmış.
Abi sen nasıl olmuşsun ya?
Ne?
Çok iyi yapmış. Yani bu bir yetenek. Tabii buradan bizi destekleyen Tuncay abicim 2 dakika ciddi ol ya.
Geçen gidiyorum ben araba Günü açmış.
Hayır öyle olmaz. Bir kompozisyon olsun.
Evet, şimdi kompozisyonumuzu yapalım.
Tamam. Ben buradan söyleyeyim kompozisyonu.
Allah.
Lan! Vudu bebeğimi şey yapıyordun neredeyse. Yapıcıcın.
Buna ben nasıl söyleyeyim
Bugün Harun'u gördün mü? Harun çuvalı geçirdi, 3 adımda şeyi bitirdi.
Tamam. Ben konuyu söylüyorum.
Evet.
Murat abi Zümrüt'ü sağmaya gidiyor. Tuncay'la Serkan da ahırda tavla atıyorlar.
Yok şey.
Bence biz doğaçlama yapalım.
Ahırda.
Çünkü Doğaçlama yapalım çünkü biz bir şeyleri kafamızda da planlamıştık.
Ahırdasınız. İyi o zaman.
Hayır hayır tamam ahırdayız tamam tavla oynuyoruz. Ama sohbet ediyoruz değil mi o sırada?
Evet. Aa, dur dur. Tamam. Murat abiyle yer tartışması yapıyorsunuz.
zaman abi?
Murat abiyle yer tartışması.
Tuncay
Ben oturuyorum abi, kitap okuyorum.
Ver şu
Ben de sonra dahil oluyorum.
Ceketini de.
Hep Serkan sonradan geliyor ya. Sen de sağ işte orada.
Yürü git.
Ve bayram.
Hadi başlayın.
Şimdi başlayacağım. Hadi.
İzle izle Serkan.
Allah Allah. Gülme, ne gülmesi ya?
Ahırda kitap mı okuyorsun? Tamam ben giriyorum. Şimdi benim...
Abi.
Dur ya ben giriyorum. Tamam ben başlatıyorum.
Ahırda mıyım?
Tuncay ben başlatıyorum. Sen duruma göre yönlendirirsin.
Ben yönlendireceğim sizi. Ses, ama tek tek kakafoni
Tamam.
Ya bildiğin oylamayı yapalım işte
olmaz.
Sohbet hadi.
böyle.
Sus lan.
Hayır şeyle Zümrüt hakkında konuş hadi. Ben de başında bekliyorum.
O zaman ben yine ahırda kitaptayım abi.
Ne oldu kızım?
Seyirciye arkanı dönme Meral.
Ha, evet. Zümrüt. Arka iki memesi büyük.
Şimdi benim Moskova'da Niyazi amcam var.
Şöyle gülüm.
Anlıyor musun? Onun iki tane
Buket buket. Buket ek.
ineği var.
Hain.
İnekleri... Dinliyor musun beni Murat abi?
Söyle gülüm.
Niyazi amcamdan bahsediyorum. Moskova'da çok ciddi bir çiftliği var onun.
Serkan gülüm. Ne haber? Serkan.
Tuncay bu ne diyor moruk?
Moruk.
Aa, Pretoria'ymış.
Moruk var.
Güney Afrika.
Tuncay bak.
Abi inanmıyorum.
Bak gülüm bak.
Cape Town diye ben niye hatırlıyorum ya?
Bak. Tuncay.
Ne kadar
Seyirciye arkanı dönme Buket.
Tuncay. Gülüm. Gel buraya. Bak. Zümrüt. Buket var Buket. Buket. Bunda işim yok. Tabii ki de var. Buket. Hain Buket.
Serkan sen niye sırıtıyorsun?
Ha?
Serkan aklına bir fikir gelsin.
Serkan niye sırıtıyorsun? Hoşuna mı kaçtı?
Moruk ben bir şey buldum.
Ne?
Hayır.
Söyle gülüm. Dinliyorum.
Ah demiyor bir kere.
Serkan.
Bir şey uuu.
Oo! Kardeşim.
Bir şey buldum.
Kardeşim. Kardeşim.
Buldum.
Bence bir kendi yaptığı, kendi planladığımızı yapalım.
Paylaşacağım. Bak.
Be.
Öf be! <laughs>
Planladığımızı yapalım.
Ya oylamayı yapalım işte.
Bir şey buldum. Ya bir sus be!
Bak dinle.
Senin ağzın bayağı açılmış ha. <laughs>
Bu Meral'le karışık Serkan oldu ortaya.
Hayır ben yakın temas mimikleri yapacağım ya.
Tamam tamam, oylama sırayla kalkıyorsun.
Hayır oylama değil ya.
Ya oylama daha iyi olur be.
İzleyici sıkıldı bak izleyici.
Tamam hadi ya.
Aa.
Evet ya müzik olsun ya.
Ya müzik değil, oylamayı yapalım en iyisi oylamaya.
Tamam, hepinizin istediği olacak bak. Önce oylamayı yapalım.
Aynen oylama da yarılacağız be.
Tuncay önce oylamayı yapalım moruk. Hadi oylama oylama.
Oylama diyor.
Bekle şunu şey yapayım hemen.
Ben moderatörüm.
Onu şey yapma Harun.
Tamam.
Oraya oraya oraya.
Tamam burayı böyle çevireceğim.
Yok yok, bence orada kalsın.
Ha tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tahta bize lazım ha.
Ha Buket. Buket ek.
O arkasında yanaştır da biraz şey olmasın.
Bakayım bu taraf.
Ya mesela olayı komikleştirmek için ben oylamada dolanayım abi, anladın mı?
Öbür taraf.
Hayır abi.
Harun öbür tarafında itekle moruk bak.
Ha şey mi?
Arka şey olmasın. Heh.
Sağlam izan ha.
Ya şuradan gider misin?
Hayırdır?
Evet bak Murat abi kalktı oylamaya. Murat abi kalktı oylamaya.
Bir dakika dur. Murat abi kalkamaz ki, o zaman ben oylamada böyle mi bakacağım oylamaya?
Aynen öyle bak.
Git şurada otur.
Öyle bak.
Hatta buna kalkacağım.
Sen çağır, söyle bir şey de Serkan.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bugün de yeni bir oylamamız var. Şimdi herkes sırayla oy kullanacak. Murat abi sıra senin.
Sağ ol gülüm.
Berbat bir sunum, devam et.
Sağ ol gülüm.
Gayet iyi bence, hatta çok iyi.
Ha, 5 numara. 5 numara. Çok iyi. Çok iyi.
Bravo Harun, çok iyisin.
Güzel insanlar. Evet, yine bir oylama var. Çok hain var aramızda. Var.
Çok başarılı ha.
Çok. Hainlik yapıldı. Küstahlık edildi. Ahlaksızlıklar gördük.
Oo.
Türkan Gözcü. Türkan Gözcü.
Harun.
Bakayım. 5 numara. 5 numara. Aa, evet. Evet, evet. Evet kardeşim. Bakayım, burada işim yok. Tabii ki var Buket. Buketek. Buketek.
Çok başarılı.
Gülüm. Bu yaptığın yanlış.
Sadece duruşları
Yanlış.
Tahtaya sırtını dönmüyor hiç bize Murat abi konuşurken.
Çok büyük yanlış. Bu 20 günlük kızı yazdınız. 20 günlük.
Oyu alttan üste, alttan üste, alttan üste.
Çok büyük yanlış yaptınız. Kardeşime söyleyeyim şimdi. Kardeşim. Buket. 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 Şimdi burada çok konuşuldu. Çok. Herkese sataşıldı. Bunlara karşıyız. Karşıyız. Dik duruşumuzu son güne kadar devam ettireceğiz kardeşim. Bunu da atıyorum. Bunu da buraya atıyorum.
2016 burası.
Evet. Evet, evet.
Oradan sayarız artık.
Evet. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Abi helal olsun ya.
Murat abi.
Güzel yaptı, çok başarılı.
Aynısını yapıyor. Gerçekten aynısını yapıyor.
Murat abi Oyunu kullandı. Tuncay kardeşim.
T yapma hadi kalk.
Arkadaşım.
Kendi aramızda konuşmuyoruz.
Şimdi
Kendi aramızda konuşmuyoruz. Müdahalede bulunmuyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Ben
Arkadaşım oyunu kullan.
Bir dakika, beni dinler misiniz?
Kalk kız hadi.
Hani komiklik yapıp oylama yani şey yapsak, olaya komiklik katsak, aynısını yapmasak, anladın mı mesela?
Arkadaşım hadi.
Abi ne
Ya
Arkadaşım ekle istediğini.
Ya mesela şu anda
Buket kendini nasıl rahat hissediyorsa onu yap. Ya ben kime ne laf anlatıyorum ki ya. Hadi ben uyuyorum, iyi geceler.
Anladım.
Ya hala oynatıyorlar orada ya.
İşte biz
Bunu yapsak şunu yapsak diyor.
Ya.
Stop!
Oynamada yap.
çıksın. Hani böyle
İster misin?
Gelsene.
Ya hadi gel Buket.
Gel gel, bir şey planlıyorum.
Bence var ya gitti ha. Baştan mı yapacağız?
Ya Meral vallahi tebrik ederim ya.
Gel bir gel.
Arıza ya.
Meral birden Seko'dan bu şeye bukete sıçradı
Ben gidiyorum sen.
Hadi.
taklite.
Bak planlı olay çok komikleştirelim.
Tamam.
Oylama oylama. Ya biz de 2 dakika gel şuraya gel. Oylama değil mesela günlük şeyleri yapalım, anladın mı?
Evet kardeşim.
Hani
Tamam ama yönlendirme var.
Soruyorum. Siz ne yaptınız? Heh.
gel bir.
Ütopya'dasınız, ne yaptınız? Ne kattınız Ütopya?
Gel.
Bu da amıç.
Evet, hep öyle.
Şöyle yap.
Bir tek dönüşlerini falan. Hani Murat abi hiç dönmüyor sırtını. Hani böyle yandan hep yandan konuşuyor. Böyle tutuyor.
Şey tahtayla alakalı abi. Yanda olsa böyle duracağım bak.
Yan yana otur.
<laughs>
<laughs> Aynen şimdi oldu. <laughs> Çok iyi. Şimdi oldu moruk.
Bir çıkart, bir şey yap.
Harun.
Orada sana kalsın. Ben ortada dolanayım, anladın mı? Sen böyle saçma sapan şeyler yapayım.
Hoş geldiniz kardeşlerim.
Tamam abi. Tamam. Hadi tamam akışa bırakalım.
Bir de şu bak.
Abi o zaman bir şey çıkmıyor.
Anladın mı?
Anlıyor musun? Hep sen yapıyorsun. Anlıyor musun?
Hayır hep ben yapacağım. Ben dolanacağım ortada.
Abi dolanıyorsun.
Şey var. Şöyle yapıyor ya.
Arif bana kalıyor.
Bahadır.
Dur şunu da yapacağım şimdi dur.
Dolanıyorsun,
Bahadır böyle yapıyor ya.
Şu
Arif bana
Başarı yok.
an var ya aynı sen.
kanıyor.
Ha evet diyorum.
İşin olmaz.
Arif bana kalıyor.
Ha.
Olmaz.
İşin olmaz.
Paylaş.
İşte.
Bak.
Odaya kaç.
Sen ne istiyorsun?
Aklın almaz.
<laughs>
Ben ne
Ya işte biz bilmiyoruz.
Abi
istiyorum biliyor musun?
Sen
onu siz tartışın o zaman.
Aklın almaz.
Siz tartışın, sen bu hareketlerini kullan, bunu kullan.
O şey mi geliyor? İnce dokunuş.
Böyle.
Ben de aradan gireyim.
Bak onu saymıyorum.
Benim de neydi biliyor musun? Tuncay'ın hareketlerini yapıp mesela siz tartışın.
Saymıyorum yaptıklarımı.
tamam. Ya, oylamada
Sallıyorum.
Tartışırken yap.
Ha ben tartışırken
yapamaz mısın bunu?
Stuck.
geçeyim, şey yapayım. Ondan sonra tartışmaya gireyim. Tekrar onun şaklabanlıkla yapayım. Kameraya şey yapayım. Bu arada sen her şeyi bırak. Anladın mı?
Rastafari hadi.
Rastafari yap.
Tamam siz başlayın tartışmaya.
Bence bunu gündüz yapacaktınız.
Pelin nerede ya?
Şimdi akışa bırakalım.
Celine Dion.
Ha?
Kaçırıldı.
Tartışın ben de. <laughs> Ya
Biliyorum.
Ha yattı mı?
seyret.
Değil mi?
Ya ben bilgisayarın başında müzik dinliyorum, sen gir.
Baktım dedim bu da çiçek mi kapatıyor kızı?
Evet.
Ya da gitar çal burada, sonra konuşmaya başlayalım.
Bir oylama daha bir daha beraberiz. Evet.
Hadi.
20 günlük kızı yazdılar. Bir şey demedik. Buket.
Oğlum.
Evet. Çok yanlış oldu. Çok.
Serkan yemin ediyorum sen.
Bir tek atalım mı moruk? Geliyorum.
Düşündün mü?
Tek mi? Tek atalım mı dedi ya.
Ben otur.
Tavla demek istedin değil mi? Evet.
Hayır.
Yarın devam ederiz ya.
Ne yıkayacak ki o?
Hayır ya çok güzel bir şey yapacağız. Ne?
Jamaika'ya.
E tamam hadi ne yapalım?
Ne alakası var?
Murat abinin bütün komikliklerini ortaya sereceğim.
Ne haber?
Tamam.
Ben bütün komikliklerini ortaya sereceğim.
İyi.
Birisi de ortada mesela müzik yapacak, anladın mı?
Hı.
İşte bir anda mesela tartışmaya girip
Meral. Onu diyorum ya, çok iyi yani şu an.
doğaçlama gireceğiz.
Hayırdır Murat abi? <laughs>
Serkan. Serkan gülüm. Yanlış. Yanlış Serkan.
Sesin açılmış.
Kaç kaç.
<laughs> Harun çok iyi ya.
Oo, çok iyi ya.
Rastafa. <laughs>
Çok iyi abi ya. Abi çok iyi değil mi ya?
Allah öpeyim abla.
Mübalağa <laughs> yapıyorum.
Öpeyim abla.
Kusura bakma.
Çok iyi, çok iyi. Devam et bence.
Başlayalım hadi.
El öptü ya.
Düşermişim şimdi.
Buket. Ketek. Çok yanlış oldu Tuncay.
Çok iyi millet.
Gülüm. Tuncay gülüm. Gülüm. Gülüm Tuncay. Tuncay gülüm. Gülüm Tuncay. Tuncay gülüm.
Saçım dağınık halinde göster.
Gel ya.
Hadi yapıyoruz.
Çok güzel ya. Harun sakın aşağı çekme kendini. Harika.
Sen çok iyisin.
Ne?
İnan öyle. Evet.
Moruk vallahi regici olduk senin sayende. Neden oğlum?
Yine bir oylamayı daha gördük.
Neden oğlum?
Gel onu burada yap ya.
<laughs> Kaldı öyle orada.
Murat abi Regi. 10 numara.
Evet gülüm. Peki çok iyi.
Murat abi.
Çok iyi. Evet Buket. Çok çok hareketler oldu Buket.
Murat abi Regi'nin en önemli adamlarından.
Olan senin gitar oldu.
Tuncay.
O gitara iyi bak.
Neydi?
Ne kaçtı oğlum? Tuncay. Gülüm.
Kimdi?
Tuncay.
Kim o? Ne kimdi ya?
Regi organizasyon yapmıştın ya.
Anthony mi?
Anthony B.
Murat abi, Anthony B var, tanıyor musun?
Anthony mi? Çok filmleri var. Çok filmleri var.
<laughs> Onun olmuş yumurtadan zehirlenmiş mi?
Hayır Murat abi.
Ya var ya beni var ya madara ettiler ha.
Ne filmi Murat abi? Regici o, Regici.
Madara ettiler beni. Senle sen madara ettiniz yani.
<laughs>
Şimdi
Murat abi.
soruyorum.
Ama <laughs> Buket'i tebrik ederim.
Siz ne yaptınız ha? Siz ne yaptınız?
Bak.
Tuncay. 20 günlük kızı yazdınız Tuncay.
Ama hakikaten böyle ya.
20 günlük kızı yazdınız. Kalk ayağa Tuncay.
Murat abi ne haber?
Serkan gülüm. Yanlış. Yanlış.
Neden oğlum?
Yanlış Serkan.
Şimdi benim Nazif amcam var. Paris'te. Onun çok iyi evi var. Murat abi
Neyi var?
Eyvallah.
evi. Evinin bak. Yok ya, o ağırlıkçı adam kimdi?
Neci adam?
Ağırlık kaldırıyor.
<laughs> Bu ne ya?
Naim.
Naim.
Naim, pardon.
Naim Süleymanoğlu. Naim Süleymanoğlu.
Naim Süleyman. <laughs>
Gülüm. Ben gidiyorum gülüm. Yanlış. Yanlış.
Tuncay. Naim Süleymanoğlu. Tanıyor musun sen onu?
Neden oğlum?
Tanıyor musun diyor.
Adam
Ne yaptın yerim?
Times yapıyor, Times. <laughs> Yani ne demek biliyor musun? Adam zamanla yarışıyor.
Evet.
Anlıyor musun?
5 numara. 5 numara.
Eğiliyor.
Yine güzel.
Bana bak.
Güzel.
Bak kaldırıyor.
Bu ketek. Burada işin yok.
Yok böyle bir şey.
Tabii ki de var.
Yok. Yok böyle bir şey.
Murat.
Oh, stuck!
Tak.
Gülüm. Bırak o kişi.
Ama Buket senle hiç doğaçlama yapamıyoruz. Sen arada öyle geliyorsun, çıkıyorsun, yapıyorsun.
Ama bu Tuncay.
Ya yapmayacaksın abi o zaman.
Tuncay bu.
Anlıyor musun?
Seyret.
Burada bir grup işi var. Duyuyor musun?
Tebrik ederim vallahi ben öyle.
Grup işi var. O zaman ona göre davranacaksın.
Şimdi
Öyle kafanı sağa sola çevirmekle olmuyor. Ciddiyet.
güzel bir tablo var.
Ben yapamam.
Güzel bir tablo var.
Çok iyi ya.
Bir saniye.
Stark!
Nereye gidiyorsun?
Sakalları sil be.
Murat abi.
Şimdi şeyim de.
Senin sesin açılmış.
Tamam gülüm. Git. Bakayım.
Ben kısarım.
Buket. Çok yanlış oldu.
Ben kısarım.
Buket. Çok yanlış oldu.
Tipe bak.
Sen yani iyice erkek Fatma olmuşsun.
Evet.
Kısarım. Hayırdır?
Bitti mi Buket?
Niye gülüyorsun?
Buket nerede ya? <laughs> Harbiden atmış kendini. Bitti mi?
Bak bak.
<laughs> Ya güzel yapacaktık. Yazmamışlar, çizmemişler.
Neden oğlum?
Çok
Lütfen Tuncay gibi tartışır mısın onunla bir? Tartışır mısın bir bakayım nasıl tartışmalarda da gözlemlemiş misin hadi.
Tartış ya.
Gözlemledim de şu an yapmak istemiyorum.
Hadi hadi yap ya.
Yap yap yap.
Tam malzeme işte sana.
Bu arada jimnastik bakar da.
Gece kunduzu gibi duruyor, bekliyor bak.
Yalnız Meral de kara kaşlı falan çok fena.
Yapar mısın ya?
Tam makaleli oldun ha.
Çok fena sinir olur ha.
Kaçta da aa boyamış.
Çok fena sinir olur ha. Yapsana.
Hayırdır?
Eyvallah sağ ol.
Hayırdır?
Gözlemledim de yapmayacağım ya.
Becermeye
Yap ya, merak etme.
Harun.
çalışıyorum ama olmuyor. Eyvallah sağ ol. <laughs> Bu nedir ya? Zalim misin ya?
Ağzında da var.
Senin buran oynuyor.
Şişiriyor şişir. Sen onu dışarı sıkarım.
Antoni neydi?
Gitar.
Anthony Z.
Gitara dikkat et.
Evet filmi var.
Antonize.
Filmi var.
Değil tabii ki.
Açıyorum şimdi.
Gitar taşıyışa bak.
Hayır şu an taklit yapmıyorum. Ne diyorum moruk?
Bak buna var ya yarın bir pompa.
Aa!
Gitarı da şey yaptın sen iyice ha. Maşlapa değil o gitar.
Ya onu bak.
Hayırdır?
Onu oradan alır mısın lütfen?
Çalacağım.
Yapma moruk ya, saat olmuş bir.
Gündüz gecelere.
<laughs> Allah'ım
Evet gülüm.
Şey söyleyeyim mi?
Serkan tipe bak ya.
Sen.
Hayır, kaşları niye böyle şey yapmadın keskin?
Kaşları çok fena ya.
Aa, dikkat etmedim ona.
Nasıl keskin?
Aralarda bir tane daha birkaç tane olacaktı burada.
Hayır, böyle keskin yapacaktın. Onun iki kaşı da keskin çünkü.
Kavisli. Hı, kavisli.
Aynen bak şu çok güzel olacak.
Hayırdır?
Kavisli mi?
Kaşıma mı bakıyorsun?
Oğlum konuşurken de aynısını
O ne demek?
Ya Buket.
yapıyor ya ton.
Senin taklidini yapmıyorum.
Alice Calibera.
Hadi ceketi ver.
Kaşıma mı bakıyorsun?
Kaşına bakıyorum.
Cevap versene Tuncay olarak cevap ver.
<laughs> Ya ver mi?
Sen şu an Tuncay.
Tak! <laughs>
Hop tak.
Astağfurullah. Senden burada gel bana.
Hop tak.
Yaptım orada. Ama o gitar çalacak ki ben yapayım.
Görmedin ki.
Ya şimdi boy çok uzun ya.
Rastafari. Far right.
For right ne ya?
For right değil.
Pula bağlasana.
Far right. For right.
Right da yok. Right ne ya?
Right ne ya?
Right ne kardeşim?
Right ne kardeşim?
Ben size yarın bir print out alayım da biraz okuyun.
Bomba kılay Bomba kılay.
Bomba klatman.
Aynen. Ya yazsaydınız 4-5 tane bir şey çıkacak mı?
Yapalım yarın yazalım. Tuttum.
Tabii.
Bu karakterleri şey yapalım. Devam edelim, geliştirelim. <laughs>
<laughs> Ne diyorsun oğlum? Çok iyiydi ya. Al hadi.
Öyle cevap versen var ya.
Neden oğlum?
Ölürler. Aynen böyle yapsana orada.
Aa, onu da bak güzel.
<laughs> Yaptım.
Laf attıklarını öyle yapıyor.
Yedim orada.
Ne diyor öyle?
Ne diyorsun oğlum?
Aa, burada ne yazıyor?
Bir şey yok.
<laughs> Derdime derman mıylara?
He.
Ya da duvarlarda konuşmuyor. <laughs>
Bunlar oraya malzeme bekliyorlar. Böyle.
Şokolata kız, şokolata kız.
2015.
Biz zaten şokolata
İsyankar.
Yeah.
hastasıyız. Şokolata kız, şokolata kız.
Depresyon style'a 2015. Zaten iş.
Lütfen o tarafa biraz şey.
Hayata sürgün.
Buket, ben bakışlarım var ya, oraya bakar mısın?
Kulaklığı tak, kulaklığı. Kulaklığı tak, kulaklığı. Ha.
Herkes ona bakıyor şu anda, çok utandım.
Sen oyuncusun. Sen uyursan herkes ölür.
Bundan sonraki hayatıma Tuncay olarak devam ediyorum arkadaşlar.
Al bununla devam et o zaman.
Ben Buket kim olacak?
Ne diyorsun oğlum?
<laughs>
<laughs> Tam aynısı.
Ya şöyle bir dursana, bir test yapmak istiyorum ya.
Şımarık.
Yani nasıl var ya? Böyle.
<laughs> Anthony bir ne? İyi o filmleri var.
Film mi?
<laughs> Diyorum ki sen ki Anthony X, X mi? S mi? Z mi? Tanıyor musun? Böyle yapıyor.
D.
Böyle yapıyor, diyor ki bilirim bilirim filmleri var. <laughs>
Hangi?
Tabii. Tabii. Tabii gülüm.
Ya ben en çok yürüyüşünü, böyle hiçbir şey aldırmayışını çok seviyorum.
Oo.
Yapsana.
Sürterek yürüyor ya.
Defile yap bakayım, defile yap. Defile yap, defile yap.
Bir daha.
Bir şey yapıyorsun.
Neden oğlum?
Çok iyi ya.
Sonra beni görünce yüreğin çıkacak gibi oluyor korkudan.
Ver cevabını. Tuncay ver.
Ne diyorsun öyle ya?
Neden oğlum?
Tamam ya, buldum karakteri çözdüm.
Sen de gazı açan tayfaya ekleniyorsun.
Çok iyi ya.
Kalbini kırmayayım.
Çok başarılı.
Söylüyorum sana. Sana söylüyorum.
Hay baba, hay baba de.
Yastık koy yastık.
Hay baba diyor ya.
Yastık koy yastık. Koyuyor Tuncay.
Hay baba, hay baba de.
Tuncay'ın arkasına sığınıyor.
Yardımcı ol.
Aynen moruk, başladılar. Geldiler. Mesai başladı.
Yok yok ya.
Gece mesaisi.
Ya o neydi ya akşam akşam?
He baba he.
Tuncay o kadar korkmuş ki bilinçaltına işlemiş ki sabah sayıklayarak uyandı.
He baba he.
Tamam, Buket de zorla istiyor galiba bir şeye dahil olmak. Biraz zor
Ne diyorsun oğlum?
Seni biraz zor günler bekliyor.
Tehdit mi ediyorsun?
Demirden korksak trene binmezdik.
Yürü be. Benim alemde ismi, duvarda resmi var ha.
Bu kafayla seni zor günler bekliyor.
Benim hoşuma gider tabii.
Benim gibi davranır mısın lütfen?
Çünkü sataşıyorsun. Bak biz burada oturuyoruz, sataşıyorsun.
Ben mi sataşıyorum?
Ha gel.
Sataşıyorsun, evet.
Sen şu an Tuncay'sın. Tuncay
Sataşıyorsun.